Videoya başlamadan önce size şunları söylemek istiyoruz.
Videoyu beğenmeyi.
Videoya yorum atmayı.
Ve videoyu paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Sizler için çok uğraş sarf ediyoruz. O yüzden de like'ı hak ediyoruz. ENDLESS Game kanalına herkese merhaba arkadaşlar, ben Görkem. Bugün World War Z serimizin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Seriye bir ara bıraktık gibi oldu arkadaşlar. Skinler yenilenmiş. Kanka birkaç tane yeni skin gelmiş bu arada, çok güzel olmuş arkadaşlar.
Ya ben oynayamadıktan sonra ne anlamı var?
Arkadaşlar şu an güvenli bölgeye geçtik. Bu arada zombiler de üzerimize doğru atlıyor. Umarım onları engellemeyi başarabiliriz arkadaşlar. Umarım burada ölmeyiz. Evet şu an molotof attım arkadaşlar. Biraz saçma bir hareket yaptım çünkü molotof gerekliydi bizim için. Aynı zamanda zaten zombiler yanımızda arkadaşlar. Bu arada çok hızlı konuştum. Bu yüzden de sizlerden özür diliyorum arkadaşlar. Evet umarım gelmezler. Şu an M4A1'de onları engellemek amacım arkadaşlar. Umarım gelmelerini engellerim. Şurada bir arkadaşımız var. Onu da kurtarmamız gerekiyor. Merdivenlerde sanırım zombi var ya, yok arkadaşlar. Emir kanka sen bu arada oyunda mısın?
Oyundayım ama bir şey yapamıyorum.
Arkadaşlar Emir'in de mouse'u bozuldu.
Öyle.
Nedense. Ben de anlamış değilim nedenini.
Kanka bozacak gibiydi zaten. Tutukluluk yapıyordu. Yeni mouse almam lazım. Ya adam zombi yapamıyorum ya. Zar zor yaptım abi. Bir de benim Allah'tan laptop. Laptop olmasa ben ne yapardım düşün.
Arkadaşlar buraya falan böyle lazer döşüyoruz. Sebebi ise biliyorsunuz zombilerin gelmemesi. Arkadaşlar kalitenin tek adresi ENDLESS Game.
Kendi videosunda prim yapıyor.
<laughs> Ay, çok iyi be. Arkadaşlar bu arada şu an aldığım skin gerçekten güzelmiş. Yo, tabanca skin'i. Ama arkadaşlar mesela bakın. Bu tabanca skin abi kendi şeyimi patlattım. Bu mesela abi hayır hayır arkadaşlar yarasa zombiler adamlarımızı çekiyor. Cellat aşağı düştü arkadaşlar. Umarım ölmeyiz. Abi adam da geldi falan yok da. Arkadaşlar helikopter de gelmiyor şu an. Helikopter geliyor arkadaşlar. Umarım kurtulma şansımız o. Abi ne yaptım ben? Arkadaşlar yılın hatasını yaptım. Aşağı düştüm. Aşağı düştüm. Bir dakika arkadaşlar, kurtulma şansım var.
Heh, mouse döndü Görkem.
Kurtulabilirim arkadaşlar. Biz eski oyunculardanız. Biz eski oyunculardanız. Arkadaşlar yani biz aylar önce başladık bu World War Z serisine.
Kanka. Heh, tamam.
Ve bir zombi öyle kolayca ölecek bir adam değilim ben artık yani. Biraz ego gibi oldu ama arkadaşlar ego, ego mego yani. Fark etmez.
Biz eski slotlardanız be. Kim kaldı eskilerden? Ya yine bozuldu bu mouse.
Arkadaşlar zombi oldum be. Neyse. Abi vuruyor. Bak bak, nasıl vuruyor bak. Gavur görmüş gibi tarıyor.
Kanka çıkıp tekrar mı girsem?
Kanka. Bilmem. Dene kanka. Arkadaşlar bu arada server'a yenilikler falan gelmiş.
Asla ya.
Gördüğünüz gibi yukarıda tur ve sağ kalan zombiler falan var arkadaşlar.
Onlar iyi değil bence. Daha önce de koymuşlardı. Çok eskiden tabii.
O da doğru. Aynen arkadaşlar. Bu arada bu güncellemeyi arkadaşlar bir ara getirdiler. Ondan sonra bu güncellemeden sıkılıp vazgeçtiler. Ya şu
Sevmedi oyuncular da şimdi neden sevdiler bilmiyorum.
yok be. Adminler kafasına göre iş yapıyor artık. Neyse.
Ya adminleri de sevmiyorum ya. Hiçbirini sevmiyorum. Bu videoyu izliyorlarsa onların hiçbirini sevmediğimi yanaklarından öpüyorum. Hiçbirini de sevmiyorum.
Aga hem yanaklarını hiçbirini sevmiyor musun?
Yanaklarına zehir döküp yalıyorum.
Evet. Emir şu an adminlere aşırı sinirli gözüküyor. Arkadaşlar bu arada keleşin skin'i gerçekten güzelmiş. Bu arada bu şu an elimdeki tuttuğum silahın adı arkadaşlar USP Tactical. USP
Deagle'ın skin'i süper. Skin'i süper.
nasıl?
Kanka çok güzel.
O Mega Zombie. Yo değilmiş, bir dakika. Mega Zombie. Aynen arkadaşlar Mega Zombie.
Bakayım. Nerede? Hani?
Kanka bir yerde seçildi ama ben de bilmiyorum şu an yerini tam olarak.
Kanka.
Arkadaşlar güvenli bölgeye lazer döşüyorum. Tabii ki de döşemeyeceğim.
Kanka.
Siz beni salak mı sandınız arkadaşlar? Biz burada eski oyunculardanız dedik. Biz burada korkak değiliz dedik ve Mega Zombie'ye dalmaktan başka çaremiz yok arkadaşlar. O ne lan?
Harika. 72 can benim saklanmam lazım.
Arkadaşlar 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 Mega Zombie beni kovalıyor. Gel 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 arkadaşlar, arkadaşlar iyi izleyin, iyi izleyin şimdi. Mega Zombie bana gelsin. Bam abisi eski oyunculardanız, anlatabiliyor muyum? Gel gel gel. Gel tabancamla seni engelleyeceğim. Gel oğlum bak eski oyunculardanım. Uçururum oğlum adamı. Hop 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 hop. Sakin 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 gel zombi, sakin gel.
Kanka görmedim.
Oha öldürdü.
Kanka ben yaşıyorum şu an. İzle ama masum bozuk benim.
Arkadaşlar Emir'i izleteyim şöyle sizlere.
Masum bozuk.
Bakalım Emir neredeymiş? Emir evet saklanıyor Emir. Emir gizli gizli hareketler yapıyor. Dedent. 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 Dedent.
Kanka masum bozuk ya.
Emir yukarı bak, yakışıklı bir bakış attı ve şu an ilerliyor evet. Mega zombi kanka merdivenlerde bu arada, dikkat et. Uçacak şimdi oradan.
<laughs>
Oha uçtu lan. Ne yapıyorsun aga? Ta oradan aga silver gibi tarıyor mu kanka şimdi?
<laughs> Oğlum biz silver'ız.
<laughs> Oğlum adam isabet bile etmedi kanka. Zombi hissetmedi bile.
<laughs> Tamam tamam.
Hadi kanka. Sana güveniyorum. O zombiyi öldürebilecek güçtesin.
Evet oğlum. Çok salaklık yaptım. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar zombiyi gördünüz mü? Zombi AFK taklidi yapıp Emir'i öldürdü. Şu an gerçekten izletmek istiyorum sizlere şöyle. Hangi olayların döndüğünü.
Ben de mouse diyorum.
Bu arada bu Emir'de de benim en sevdiğimiz map'ti.
Evet, Map'ti. Map'ti. Ama artık değil. Çünkü server'ı sevmiyorum.
Mapper bot. Ne?
Kanka.
Ha.
Hakkımı yiyorlar ya.
Nasıl?
Ya şu mouse. Ben çok proydum burada. Mouse'um bozulana kadar.
Arkadaşlar World War Z serisine daha fazla istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. Like ve yorumlarınız bizim için çok değerli. Yorumların hepsini teker teker okuyacağım. Bunu size temin ederim. Bütün yorumları okuyacağımı söz veriyorum. Ki zaten okuyorum arkadaşlar. Yorum var mı diye bakıyorum. Genellikle videolarda yorum olmuyor. Ama sizden yorum bekliyorum. Bu arada arkadaşlar The Amazing Spider-Man'e bir yorum gelmiş. İkinci bölümünü istemiş. O kişi de istediği için ikinci bölümünü çekmeyeceğim. Biraz bekleyeceğim arkadaşlar. Like almasını.
Yalnız o kişi de istediği için çekmeyeceğim. Çünkü ben <laughs> biraz kötü bir çocuğum.
<laughs> Aga yemin ederim. Şu dünyada benim kadar amaçsız, gereksiz, aptal aptal konuşan bir insan yok.
Ben
Hayır, ben daha aga yalnız bir tane adam direniyor arkadaşlar. Bu adam kazanırsa yuh derim. Bir dakika izleteceğim bu adamı size. Abi oha abi adama bakın arkadaşlar, dayanıyor yani adam. Aa kanka, pompalının skin'i değişmiş.
biliyorum kötü olmuş.
Yo ben beğendim. Abi hata yaptım.
Ben biraz beğendim. Ben biraz beğendim.
Şu Bohui denen adam arkadaşlar hata yaptı. Neden? Çünkü adamı şey yapması gerekiyordu.
Kanka FAMAS aldım yanlışlıkla.
Arkadaşlar bu arada benim yeni ikilim bu oldu. Abi çok güzel olmuş lan. Arkadaşlar ben bu hoşuma gitti.
Ne?
Pompalı çok hoşuma gitti.
Ne oldu yeni iki? Yeni ikilin ne oldu oğlum? Trek söylesin.
Kanka pompalı kanka her zaman gibi kanka. Ve USP. Çok güzel skinleri var.
Kanka ben zombi seçildim. AFK gibiyim zaten.
Sen zaten ne zaman zombi seçilmiyor ki oğlum? Her ezden zombi seçiliyorsun. Her oyunda. Bir dakika arkadaşlar.
Aynen.
Oraya gitmenin başka yolları da.
Resmen admin geliyor. Aa, Emir oyuna girmiş. Hadi Emir'i zombi seçelim.
Arkadaşlar başka yollar da var oraya gitmek için. Şu gizli yollarımız var. Bu arada sizlere de öğretmiş olayım arkadaşlar. Bu arada gizli duvarlarımız var böyle. Buralara da. Ben helikopteri burada bekleyeceğim bu arada. Kanka ben şu buglu yerdeyim. Arkadaşlar burada bir... Ana vicdansıza bak arkadaşlar. Şu an tehlikedeyim açıkçası. Zombi her an arkadaşlar gelip beni öldürebilir. O yüzden de temkinli olmam gerekiyor. İki tarafa da bakmam gerekiyor arkadaşlar.
Kanka bana yardıma gelmen lazım.
Efendim kanka. Ben şu an kendime yardım ediyorum. Edemiyorum, ciddiyim.
Sen neredesin ki?
Arkadaşlar güvenli bölgeye bir depar atacağız. Ve arkadaşlar güvenli bölgeye ulaştık. Evet gerçekten güzel bir...
Ya hadi be, seni kandıracaktım. İnsanmış gibi davranıp yerini bulup seni zombi yapacaktım.
Ciddi misin sen? Ben seni zombi olduğunu unutmuşum lan, ciddiyim bak.
<laughs>
Arkadaşlar cellat arkadaşımızı kaybettik.
Hospital seç.
Hospital mı seçeyim? Aynen aynen, çok güzel map o. Üçüncü bölümde onu da çekmiştik yalnız.
Gerçi şeyin yok ama.
Bu arada burada adminlere selam, Blackman Pot diye ve diğer adminlere selam olsun.
Olsun.
Ne kadar serverla ilgilenmeseler de bir aralar çok ilgileniyorlardı.
Yanaklarını kesiyorum hepsinin, ellerini.
Oğlum güvenli bölgeyi zombi bastı arkadaşlar. Güvenli bölgeyi zombi bastı. Kaç kaç. O ne lan? Arkadaşlar bir dakika. Kurtulabiliriz ya. Kurtulabiliriz biz. Siz bana güvenin. Siz bana güvenin arkadaşlar. Siz beni gaza getirirseniz.
Ya şunu izlemeyin ya.
Siz beni gaza getirirseniz ben gaza gelmiş olurum. Bu kadar.
Mantıklı konuşamıyorlar. Siz neden izliyorsunuz ki? Abonelikten de çıkın.
Çıkmayın, ağzınıza sıçarım falan.
<laughs>
Arkadaşlar helikoptere ulaşmak üzereyim. Şşt, şşt, orada bir zombi var. Tamam bir dakika. Şu an baktığı yerden bu zombiye doğru bakmaya bak.
Kanka yere baka baka gelen T-Rex zombi benim. Şişko bir şişkoyum bir de. Aşırı şişko. Alo Görkem.
Alo abi. Hayır arkadaşlar, hayır arkadaşlar, hayır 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 hayır. Dayanacağım ya, dayanacağım arkadaşlar. Bak biz ölmeyeceğiz. Biz öyle kolay kolay pes etmeyiz. Biz EG'yiz arkadaşlar. EG'yiz biz. EG'yiz biz.
Masum.
Şu an arkadaşlar Emir Mouse'a savaş açtı. Videonun
Lan içinden boncuk sesi geliyor.
<laughs> boncuk sesi ne lan? Başka bir şeydir o.
Yok.
Bir parçası falan kopmuştur. Boncuk. Boncuk, boncuk ne arar oğlum onda?
İşte bir parçası kırılmıştır, boncuk sesi çıkar.
Zombi abi yeter artık. Arkadaşlar 9 can. 9 cana bakalım Görkem Yılmaz direnebilecek mi? Gerçekten bu arada arkadaşlar bıçağı değiştirmişler gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi gözümüzün önünde başka bir adam öldü.
Abi hayır, nerede geldin? Hack misin? Abi hack. Oha ha değil. Tamam anladım bakın. Adam şöyle yapmış arkadaşlar. Adam buradan atlamış. Şuradan atlamış arkadaşlar arkadaş. Üzerime atlamış. Beni öldürmüş ama beni öldürdüğü gibi kendisi de ölmüş düşerek.
Ben babamı arayıp mouse al, videodan sonra babamı arayıp mouse ya da şimdi mi arasın? Boş ver, sonra arayayım.
Arkadaşlar bakalım bu helikopteri basabilecek miyiz? Hayır abi, donduruldu. Dondurulduk arkadaşlar. Ama bu helikopteri ben basacağım. Hayır hayır, basamadım. Basamadım ve bastık arkadaşlar. Evet bastık arkadaşlar. Yalnız bir oyuncu daha kaldı. O bir oyuncu nerede acaba?
Ben onun peşindeyim şu an, dondurdu beni.
Abi bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bak.
XXX Tonic. Tonic, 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 bir dakika. Onu ben alacağım. Tonic'i ben alacağım. Arkadaşlar videoda daha bir adam bile alamadık. O kadar da noob değilim ben. Yani eski oyunculardanız. Yalnız abi adam çok iyi direniyor. Adam yeni oyunculardan iyi oynuyor. Kanka videoyu kapatalım, ne yapalım? En iyisi kapatalım.
Vallahi. Aynen.
Evet arkadaşlar, bence güzel bir bölüm oldu. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. Daha fazla World War Z serisinden istiyorsanız aşağıda yer alan like butonuna basarak like atabilirsiniz ve şu an ekranda gördüğünüz abone ol butonuna tıklayarak da abone olabilirsiniz arkadaşlar.
Dislike atın.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. Ve şunu asla unutmayın. Atlar bir gün dünyayı ele geçirecek. O günler çok yakında.